Sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere meyve ve sebzenin yetişme koşullarını anlatacağım. İnsanların en önemli besin kaynaklarından biridir meyve ve sebzeler. Ülkemizin verimli ve sulak topraklarında her mevsim tadına doyulmaz meyve ve sebzelerimizi yeriz. Şimdi meyve ve sebzelerin nelere ihtiyaç olduklarına birlikte bakalım. Verimli bir toprağa, suya, güneşe ve oksijene. Onlar da bizim gibi hava alması gerekir. Meyve ve sebzelerin yetişme yerleri. Ağaçta, toprağın üstünde, toprağın altında. Şimdi sizler birlikte bunları ayıralım. Mandalina, portakal, elma, muz, kayısı, kiraz, yeşil erik, armut ve şeftali de ağaçta yetişir. Kavun, karpuz, çilek de toprağın üstünde yetişir. Biber, patlıcan, domates, kabak, salatalık, fasulye, bezelye ve buğday da toprağın üstünde yetişir. Patates, havuç, kereviz, turp, havuç ve sarımsak da toprağın altında yetişir. Şimdi Mayıs ayında olduğumuz için arkadaşlar size Mayıs ayının meyve ve sebzelerini sayacağım. Isırgan otu, bakla, enginar, pırasa, bezelye, muz, taze soğan, limon, kıvırcık, yeşil erik, çağla, kuşkonmaz, maydanoz, çilek ve pazar. Meyve ve sebzeleri zamanında tüketmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlere küçük bir şarkı sürprizim olacak.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan.
Hep birlikte söyleyelim.
Bir anda bütün dünya karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber,